Hepinize merhabalar. Bugün benim bir işim vardı. Çok doğru, haklısınız. Bugün bir işim vardı. Hayranım geldi valla. Her neyse, en sevdiğin hayranını anlatmama gerek yok. Şimdi bakalım. Evet, Baldi's Basics türkiyede olsaydı. Bakalım neler olurdu biz yapalım. Evet, şimdi geliyoruz. Başlıyoruz. Bölüm başlıyor. Bölüm başlıyor işte. Evet, hızlanıyoruz. Bully. Ya kısacası kabadayı. Playtime. Yani kendisi bir oyunu sever. Baldi. Baldi sadece şey yapar. Arts and Crafter. Zanaat ve zanaatkar. Birinci ödül yani köpek kabuskası. Diğeri de Revolution. Revolution müdür işte. Diğeri de Go to Sleep. Yani süpürmesi lazım. Evet. Phoenix'te Raven var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk matematik sorusunu çözüyoruz. Tamam, bu kadar basitti. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Evet, o da doğru. Bu da doğru. Başarılı arkadaşlar. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Evet, tamam. Bir okuldayız. Tamam. Hop, kuş dükkanına geldiğimizde ne yapılır bilmiyor. Her neyse eve gidelim bakalım. Evet, parayı aldık veriyor. Oğlum 7 tane defter var. Lan oğlum toplayacaksa eğer gidelim. Hacı Ahmet'in oraya gidelim abi. Orada bir şey yok. Söyleyeyim, hile yapıyor mu Baldi orada. Neyse, bu gıcık olduğum şu Baldi. Hani kısacası keldi. Yani keldi. Kısacası keldi. Evet, keldi hocamız. Bakalım ne yapacak bilmiyoruz. Şu Blood'dan mıdır nedir onu şey yapacağız da neyse onu boş verin, gidin aldırmayın. Evet, bu arada kes buraları, kes kes. Şaka lan şaka, kesmeyin lan. Ve bu arada Baldi gelmeye başladı çoktan. Ve sonra ne oluyor söylüyor. Her şey içten geliyor ya. İçimizden sonraki sever gibiymiş ha. Oğlum o zaman niye ki ikinci defterin son sorusunda zorlaştırıyor lan? Böyle kafana göre sallattırıyor. Oğlum bildiğin hile yapıyor oğlum. En son defterlerde zor soruyor. Hileli oğlum, hileli. Bakmayın siz böyle şey. Hilelidir oğlum, hileli. Ve bu arada bilenler bilir, bu oyunu oynamışsınızdır. Ve bu bizim rehber hocası, yani rehber hocası değil de bizim müdür. Bizim her koştuğumuzda demeye başlamış. Oğlum o zaman İsrail mi saldırıyor yoksa Filistin mi saldırıyor belli değil arkadaşlar. Onda bir sıkıntı var. Tamam. Oyuna başladığımızda bütün engebeleri getiririz. Aa, köpek kabuskası burada arkadaşlar.
Tam da dediğim gibi. Arkadaşlar Playtime'a dikkat edin. Playtime şeydir. Dikkat edin arkadaşlar. Playtime sizi şey yapabilir. Yani oyuncu şeyi. Oyuncu diyeyim demeyelim de aslında 15 like gelmedi kısacası. Söyleyeyim. Bakın. Şimdi gene gelecek o Playtime. Bakın Playtime gelecek. O Playtime gerçek adı meğersem oyun zamanı. Lan oğlum zanaat ve zanaatkar nerede lan? Allah Allah. Sakın zanaat ve zanaatkarı hafife almayın arkadaşlar. Ha bak bunlar oyunda horse demeye başlamıştı zaten. Zaten yavaştan beri anlamışsınızdır kesin bunda bir sıkıntı vardır diye anla. Rimin'de Phoenix'lere kaldıysa artık ben bunları başta yapamayacağım. Aha dişeti for you. Asıl sana dişeti for you lan. Eyvah, Baldi geliyor arkadaşlar. Evet, Baldi geliyor. Tamam. O Baldi'yi hafife almayalım. Kozmos. Kosmos mu? Abi. Neyse. God mod değil. Neyse. Aa, God mod değilmiş bu. No clip değil miydi? Tamam. Neyse, no clip'i kapatalım. Ha, oyun durmuş. O yüzden. Tamam. Aa, gene müdür. Kel kafalı müdür. Kel kafalı demeyelim de saçı meğersem güzelmiş. Evet, son deftere yaklaştık gibi. Sanırım son deftere geliyoruz. Son defter, son defter, son defter, son defter. Oğlum ne yaptım lan ben? Neyse, o hızlansın, biz de o gelene kadar biz de oyunu bitirmiş oluruz arkadaşlar. Ha, geliyor yine salak geliyor salak. Arkadaşlar o Kalilo diye bir şey varmış. Neyse onu boş verin, gidin aldırmayın. Neyse arkadaşlar, nasılsa onu ana ya yeterinden görevliler sizden daha akıllı olduğunu bilmiyorum. Aa, Arslan Crafters yani zanaat ve zanaatkar gelmiş bu. Lan ağzını açmasana. Arkadaşlar ağzını açıyor bir de imanlı değil. Ama adam gibi adamı tanıyorum. O da Sıyıp. O da Sıyıp hem Müslüman hem de namazını ihmal etmiyor arkadaşlar. Müslüman arkadaşlar. Oyunumuzu bitiriyoruz. Oyun burada bitiyor. Yani kısacası oyunun bittiğinden anlamışsınızdır. Kesin o oyunda hile mi var hile mi yok bilmiyoruz. Neyse devam ediyoruz.
Kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? Eğer hala like atasıyan bir şey yok. Like attın mı?
O zaman Allah razı olsun be.